Nerede dedin?
Herifini geri vur kirli.
Niye? Maaşını alıyorsun bak ne güzel.
He?
Ne güzel bak sana bakıyor işte. Nereye gitti ki?
Ne bileyim nereye gidiyor kız haberim yok.
Hiç geliyor mu yanına?
Hiç bilmiyorum valla. Şu arası.
Avrat bilmez ki senin herifini gördü mü hiç?
Görür.
He?
De, duymaz mı? Görmüyorum hiç.
Geldi mi eve geldi mi herifin buraya?
He.
Ne dedi sana?
Çektirmedi.
Hasibe ne diyorsun dedi mi?
Hasibe hemen çıkacak.
He? <laughs> Demedi mi Hasibe ne diyorsun iyi misin değil mi?
Yok yok öyle diyecek adam ya.
Niye? Şöyle yanaklarından öpmedi mi?
Senin yanakların gelir.
Şöyle yanağından şöyle şöyle öpüversiye
Öyle şey bilecekler. İttirmem de bilecek.
Ettirmen olur mu?
Şöyle kusura bakma şöyle uzanayım ben.
Hiç öyle ettirmem.
Özlemedin mi kele?
Ay bacım bacım.
Bilmem.
Herif özlemedi.
Akıl ermiyor bir şey zaten öyle bir iyi şey değil. Öpeyim, kabağı hiç.
Bilmem.
Utanır yapmaz yapmaz.
Allah Allah. Sen de utanıyor muydun ya?
Sevin şuraya bir şey örteceğim.
Örtüm anne. Ha, kollarıma bak ne oldu bak.
He.
Daha ben bu kadar kötü olmadan hastalanıyorum.
Vay kele vay.
Bu sefer hep terk etti bu sefer.
Ben de öyle eridim aktım bacım.
Vay, damarların hep çıkmış bak hele.
Şu kim kız?
Kim o? Şu mu?
He.
Kim o bildin mi?
Yok. Kendi bizim olduğunu biliyorum da adını unuttum.
Nereden bildin senin olduğunu?
Ha?
Nereden bildin?
Belli belli.
Neyinden belli?
Yüzünden kafasından belli işte.
He.
Namaz kılıyor gibi.